Yüzyılın gelmiş geçmiş en mitolojik filmleri ve o devasa sahneleriyle çığır açan filmler. İşte hepsi burada ve sizler için derledim. Bugün izleyecek film bulamıyorsanız, hep aynı filmi izlemekten sıkıldığınızı duyuyorum. Hemen sizlere bu 11 tane mitolojik efsane filmi önereceğim. İzleyebileceğiniz bazı manyak filmler var. Sadece play'e basıyorsunuz. Hadi başlayalım. Liste krallar gibi geliyor. Çayını kahveni al, arkana yaslan ve sadece izleme moduna geç. Birinci filmimiz Mısır Tanrıları. Antik Mısır tanrıları savaşırken bir insan kaderin akışını değiştiriyor. Ama bu film görsel efektleriyle olay olmuştu. Gods of Egypt tartışmalı ama merak uyandırıcı bir yapım. Yılanların dilinden konuşup onları hükmeden bir kadın, Set ve Horus kardeş gibilerdi. Fakat Set, yeraltı ve kaos tanrısıdır. Horus ise gökyüzü ve adalet tanrısıdır. 26 Şubat 2016 yılında çıkmıştır. Alex Proyas tarafından yönetilen bu mitolojik film, sizi heyecandan ve izleyicinizi ekranlara kilitlemekte oldukça hoşnut tutan filmlerden biridir. Tavsiyem kesinlikle izlemeniz. Yaklaşık filmin bütçesine 140 milyon dolar gitmiştir ve 150 milyon dolar da hasılat elde edilmiştir. Ne yazık ki cüzi bir miktar kar elde edilmiştir. Film Avustralya'nın çeşitli stüdyolarında çekildi. Film görsel efektleriyle öne çıksa da whitewashing, beyaz oyuncuların Mısır tanrılarını oynaması nedeniyle ciddi eleştiriler aldı. Yine de mitoloji sevenler için güzel bir fantastik macera alternatifi olarak görülüyor. Sıradaki filmimiz ise Tanrılar ve Titanlar. 11 Kasım 2011 gösterime girdi. Tanrıların ve Titanların savaşı bir ölümlü tarafından başlatılacak deseler inanır mıydın? Tarzıyla tanınan, görsel olarak çok güçlü işler yapar. Yönetmen Tarsem Singh, Olumsuz Tanrıların Savaşı filmini yaparak zirveye taşıdı. Film oldukça mitolojik bakımdan zengindi. Filmdeki görsel efektler seyirciyi bir hayli mutlu etti. Çünkü filmin ana teması Titanları serbest bırakmaktı. Kral Hyperion, dünyayı ele geçirmeyi planlayan acımasız bir hükümdardır. Amacı Titanları serbest bırakmak ve tanrılara savaş açmaktır. Ancak bir ölümlü Theseus, tanrılar tarafından seçilir ve insanlık için bu savaşa katılır. Tanrılar ve Titanlar arasında efsanevi bir savaş patlak verir. Film aslında çok statik şekilde dramatik sahnelere yer almış, görsel efektler, ağır çekim dövüş sahneleri ve altın zırhlı tanrılarla sinematik bir şölen sunuyor. Mitolojiye birebir bağlı olmayabilir. Fakat ilham alarak farklı hikaye anlatıyor. Filme yaklaşık 75 milyon dolar bütçe gitmiştir Fakat 226 milyon dolar kazanmıştır. Oldukça büyük bir hasılat elde edilmiştir. Sıradaki filmimiz Herkül, Efsane başlıyor. Film, efsanevi Herkül'ün doğuş hikayesini anlatıyor ama mitolojiye sadık kalmıyor. Bol aksiyon ve arena savaşları üzerine kurulmuş bir filmdir. Aynı yıl çıkan Herküles, 2014 Dwayne Johnson'lu versiyonu olan bu filmi gölgede bırakmayı denedi. Fakat bu filmde ise tanrılar mı yoksa ölümlüler mi savaşıyor ama içerisine bir yarı tanrı giriyor. 2014 yapımı Herkül Efsane başlıyor. Klasik kahramanlık hikayesini arenada taht oyunlarına taşıyor. Peki gerçekten efsane başlıyor mu yoksa başlamadan bitiyor mu? Karar sizin. Filme 70 milyon dolar bütçe gitmiştir ve yaklaşık 61 milyon dolar hasılat elde edilmiştir. Ne yazık ki zarar etti, beklenen etkiyi yapamadı ama yine de dev oyuncu kadrosu ve global olan bu filmde emeği geçen herkese teşekkürlerimizi iletiyoruz. Filmde görsel efektler konusunda oldukça zengindi. Ama istediği performansı alamadı ya da o günün şartlarıyla merak çekici olmadı ya da kitleye hitap edemedi. Bu mitolojik filmi her ne olursa olsun mutlaka izlemeniz gerekir. Percy Jackson ve Şimşek Hırsızı. Peki ya bir gün Poseidon'un oğlu olduğun ortaya çıksa ve tanrılar seni Şimşek Hırsızı sanıp peşine düşse? Şimdi sırada Percy Jackson ve Şimşek Hırsızı var. Mitoloji, gençlik, aksiyon hepsi bir arada. Tam izlemekten geçmeyeceğin bir film bu. Bence bunu hemen listene ekle ve sıkılmadan heyecan dolu mitolojik sahneleriyle hız kesmeden devam et. Film, Chris Columbus tarafından yönetilen mitolojik bir yapım olup 12 Şubat 2010 yılında gösterime girdi. Film eleştirmenler tarafından oldukça iyi sonuçlar aldı. Muazzam oyuncu kadrosuyla birlikte görsel efektleri, filmin ana teması başlı başına bir hayli heyecan verici bir film. Percy, sıradan bir genç sanırken birden öğrenir ki o aslında deniz tanrısı Poseidon'un oğludur. Tanrılar arasında büyük bir kriz çıkar çünkü Zeus'un şimşeği çalınmıştır ve herkes suçu Percy'ye atar. Percy, dostlarıyla birlikte hem şimşeği bulmalı hem de tanrılar arası savaşı durdurmalıdır. Bu yolculukta karşılarına Medusa'dan Hades'e kadar birçok mitolojik varlık çıkar. Filme yaklaşık 95 milyon dolar gitmiştir. Fakat filmden 226 milyon dolar güzel hasılat elde edilmiştir. Bazen hayatta her şey umduğumuz gibi çıkmıyor. İyi gişe yaptı ama hayranları biraz karışıktı. Antik Yunan mitolojisini modern dünyayla birleştiriyor. Genç izleyiciler için Harry Potter havasında bir mitoloji serisi gibi planlandı. Film bazı değişiklikler yüzünden kitap hayranlarını üzse de yeni gelen izleyicilere büyülü bir macera sundu. Görsel efektler dönemi için gayet iyiydi. Kral Arthur'un Destanı, bildiğiniz gibi değil.
Bu film, klasik Arthur efsanesini farklı bir bakış açısıyla anlatıyor. Yuvarlak masa şövalyeleri Roma'ya karşı savaşırken bir efsanenin gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Keira Knightley ve Clive Owen'ın muazzam performansıyla Kral Arthur'un kahramanlık yolculuğuna çıkarak destanı yeniden yazıyoruz. Yönetmen koltuğunda Antoine Fuqua yer alıyor. 2004 yılında çıkan bu mitolojik filmi hepimizin hafızasında kazındı ve kimsenin aklından çıkmayan "nerede görsem, Tanrım bu film" diye duyduğum bir yapım. Evet, filme 1 milyar 220 milyon dolar gitmiştir ve 203 milyon dolar hasılat elde edilmiştir. Sizce bu filme göre bu rakam nasıl? İyi gişe yaptı ama eleştirmenlerden karışık yorumlar aldı. Kral Arthur ve Yuvarlak Masa Şövalyeleri Roma İmparatorluğu'nun çöküşü sonrasında Britanya'yı savunmak için görevlendirilir. Ancak Arthur Roma'ya karşı savaşmak zorunda kalacaktır. Çünkü Roma İmparatoru'nun zulmüne karşı Britanya halkını korumak için isyan ederler. 300 Spartalı. 9 Mart 2007 yılında çıkan o şaheser film. Evet, geliyor. 300 Spartalı. Zack Snyder yönetmenliğini yaptığı bu mitolojik hikayeden esinlenen film oldukça güzel manzaralar bekliyor. Pers İmparatoru Xerxes, Yunan dünyasını fethetmek üzere Spartalılara karşı büyük bir savaş başlatır. Ancak Kral Leonidas ve 300 Spartalı Termopile'ye geçidinde Perslere karşı direnişe geçer. Film, bu cesur ve kararlı Spartalıların ölümüne kadar süren son derece kanlı ve efsanevi savaşı anlatır. Leonidas sadece halkını değil, aynı zamanda özgürlüklerini de savunmak için her şeyi riske atar. Filme yaklaşık 65 milyon dolar gitmiştir fakat filmden kazanılan hasılat ise 456 milyon dolardır. Neredeyse 7 katı kazanç elde edilmiştir. Sizce harika değil mi? Çok büyük bir gişe başarısı yakaladı. Görsel tarzı ile çok dikkat çekti. Sinematik Gladyatör. 2000 yapımı bu film Roma İmparatorluğu döneminde geçiyor ve Maximus bir Romalı generalin en sadık adamıdır. Ancak Commodus adlı zalim bir prens babasını öldürüp tahta geçtikten sonra Maximus'un hayatı altüst olur. Maximus, ailesinin katledilmesinin ardından gladyatör olarak arenada hayatta kalmaya çalışır. Ridley Scott'ın yönettiği bu film, 103 milyon dolarlık bütçeyle yapılmış ve yaklaşık 457 milyon dolar hasılat elde etmiştir. Eleştirmenlerden iyi yorumlar aldı.
Fantastik Canavar serisi sıradaki filmimiz, efsane bir seriyle devam ediyoruz. Fantastik Canavarlar serisi, Harry Potter evreninin bir parçası olarak büyü, macera ve gizem arayanlar için harika bir seçenek. Hadi şimdi sana Fantastik Canavarlar David Yates, tüm Harry Potter serisinin son 4 filminin yönetmeni. Senarist J.K. Rowling, Harry Potter kitaplarının yazarı, Fantastik Canavarlar serisinin de yazarı. 18 Kasım 2016 yılında çıkan filmimiz 3 seri bulunmaktadır. İlk serisi 2016'da çıkmıştır. Fantastik Canavarlar serisi, Harry Potter evreninde geçen 1920'ler, 1930'ların büyü dünyasında geçen bir hikaye sunar. Seri, büyücü dünyasının farklı köşelerini keşfederken Newt Scamander adlı genç bir büyücü ve fantastik yaratıkların uzmanı olan bir karakteri takip eder. Newt Scamander, bir canavarlar uzmanı olarak dünya çapında maceralara atılır ve bazı canavarları korumaya, yakalamaya çalışırken bir yandan da Gellert Grindelwald adlı güçlü bir karanlık büyücünün tehditlerine karşı mücadele eder. Grindelwald, tüm büyücülüğü kontrol etmek için karanlık planlar yaparken, Dumbledore da bu tehdidi durdurmak için savaşır, iyi vesaire, kötü. Filmler, büyücü dünyasında karanlık güçlerin iyilikle olan savaşını işler. Kişisel çatışmalar ve intikam, Grindelwald ve Dumbledore arasındaki geçmiş ilişki serinin temel taşlarından biridir. Filme yaklaşık 100 milyon dolar gitmiştir. Yaklaşık 30 milyon dolar hasılat elde edilmiştir. Film gişede beklenen başarıyı elde edemedi ama eleştirmenlerden iyi yorumlar aldı. Bir masal, bir savaş ve karanlık bir yolculuk. Pan's Labyrinth, gerçek ve hayal dünyasının kesiştiği, büyüleyici ve derin bir film. Ophelia'nın fantastik bir dünyada, acımasız bir askeri komutanın gölgesinde geçen hikayesi. Hem görsel açıdan büyülüyor hem de duygusal olarak izleyiciyi derinden etkiliyor. Guillermo del Toro'nun başyapıtı hem masalsı hem de sert gerçeklikleri birleştiriyor. Fantastik bir yolculuğa hazır mısınız? 11 Ekim 2006 yılında vizyona girmiştir. Guillermo del Toro yönetmenliğini yaptığı filmdir. Filme 19 milyon dolar girmiştir. Yaklaşık 83 milyon dolar. Film, düşük bütçesiyle devasa bir gişe başarısı yakaladı. Pan's Labyrinth, İspanya İç Savaşı 1936-1939 sonrasındaki dönemde geçen bir hikayeye sahip.
Film, Ophelia adlı küçük bir kızın gerçek dünyası ile hayal dünyası arasındaki sınırları keşfettiği bir masal olarak başlar. Ophelia, annesiyle birlikte acımasız bir askeri komutan olan Kapitan Vidal'ın yaşadığı kasabaya taşınır. Vidal faşist bir subaydır ve savaşın sonlarında isyancıların yakalanmasını sağlamaya çalışmaktadır. Ve son filmimiz Bir Yıldız, Bir Adam ve Büyülü Bir Yolculuk. Yıldız Tozu, hem fantastik hem de romantik bir masal. Tristan, aşkı için gökyüzünden düşen bir yıldızı bulmak üzere tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Ancak bu yıldız sıradan bir şey değil. O, Yvain, canlı bir yıldızdır. Tristan ve Yvain'in yolu, büyücüler, kraliyet entrikaları ve sihirli yaratıklarla doludur. Gizemli ve etkileyici bir hikaye, izlemeye doyamayacağınız bir serüven. 10 Ağustos 2007 yılında vizyona giren bu film, Matthew Vaughn, aynı zamanda Kick-Ass ve X-Men First Class gibi filmleriyle tanınır. Yönetilmesi atır filme 70 milyon dolar gitmiştir. Toplam hasılat 137,6 milyon dolar. Film gişede başarı yakalamayı başardı. Yıldız Tozu, Neil Gaiman'ın aynı adlı fantastik romanından uyarlanmış büyülü bir yolculuğun hikayesini anlatan bir film. Hikaye, Tristan Thorne adında genç bir adamın yıldız düşmesini izlediği bir kasabada başlar. Tristan, kasabada Victoria Forrester adlı güzel ama soğuk bir kıza aşık olur ve ona yıldızın düştüğü yerden bir yıldız getireceğine dair söz verir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Böyle filmlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.